Rüyanızda, üniversitede, okulda arkadaşınızla neşeli ve huzurlu olarak konuştuğunuzu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde yüksek öğretimde, üniversitede okuduğunuzu ve üniversitede okuduğunuz arkadaşınızla birlikte yaşadığınız bu günlerinizde neşeli ve huzurlu olarak konuştuğunuzu ve iyi arkadaş olduğunuzu bu rüyanızda size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde üniversite yıllarınızın kısa bir zaman içinde biteceğini ve okul arkadaşınızda siz de üniversitede başarılı olarak üniversiteyi bitireceğinizi bu rüyanızda size anlatıyorlar. Bu gördüğünüz rüyanızda okulu bitirdikten sonra, üniversite hayatı, üniversite okulu bitirdikten sonra bu arkadaşınızla konuşmanızı bu rüyanızda size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.